Arkadaşlar mamalarını yediler, sakinlediler. Bir tarafı oyuna başladı. Bir tarafı yatıyor. Gerçi ay kız yemedi. O yemiyor niyeyse. Diğer yavrular da orada oyun oynuyor. Ben de biraz tarayacağım şey. Ondan sonra da çayımı içeceğim. Saat bir buçuk. Çıtır da oraya yattı. Yavru kedi yok arkadaşlar. Kaç kez baktıysam yok. Allah korusun arabamı çarptı, ne oldu bilmiyorum. Bizi takip ediyorlar bir de iş yerine kadar <laughs> yani daha doğrusu bizi, eşimi de beni de uğurluyorlar. Servis alanına kadar neredeyse. Ben bağırıyorum, çağırıyorum, pis diyorum, korkutuyorum. Geri dönüyorlar. Eşimi tam parka kadar uğurluyorlarmış. Şu bayağı bir pire yumurtası bak. Şu telefonun ışığını yakayım da. Zaten o kan gibi suya girince şey yapıyor. Kaynar su o. Dur, dur anne. Bayağı şeyin başında birikmiş sarının. İlkin takmamış veterinerimiz arkadaşlar. Sonradan rica üzerine taktı. Çünkü enfeksiyon kaptı yarısı. Yeşil sıcak su oğlum o. Her gördüğünüzde dağılmayın oğlum. En çok şurada, şurada birikiyorlar. Şimdi anne kedi bir tarafına, o ona miyavlıyor, o ona miyavlıyor, o ona miyavlıyor. Zaten millet kızıyor kediyle ses yapıyor diye. Benim kedilerim hiç ses yapmazdı. Şimdi ama üzerine habire kedi getirdikçe strese giriyorlar tabii. Minnakları dur ağacını arkadaşlar. Sarıyı biraz sarayım da. Bıcırık. Yeşil sende var mı pire? Yeşil de pek tutmuyor. Yeşilin çocukları da öyle. Küçük yeşilde de pire yoktu. Şeyde de yok da. Heh, bak bir tane çıktı. Akşama kadar dışarıda bir de. Gel seni tarayayım gel. Gel. Dur. Bunların pireleri de daraya daraya azaldı ama küçük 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 var. Bunlar da var. O da darayın arasından şey yapıyor. Kaçıyor. Dur dur dur. Sıcak su. İlla ne dersem zıttını yapacaklar. Hı. Her akşam darağın. Her akşam. Şunda biraz büyüdü maşallah. Şu ufak kaldı şu. Şunu dirildi. Dombik dombik oldular. Arkadaşlar ben biraz bunları darayım. Heh.
Onu da orada pıtı pıtı attı ikisi. Kaşınıyor mu oğlum? Şşt. Arkadaşlar çıtır geldi yattı kucağıma. Beni de aradı. Forması var ya, hemen formunun altına yer yapıyorlar. Bayağı da aradım ama. <laughs> Şunu da aradım. Çıtır geldi yattı kucağıma, bak bak. Bak. Şey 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 şey. Şey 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 şey. İşte annesiyle aşk aşağı resmen. Annesini yalaya. Hmm. Midesi ağzına geliyor kızım. Daha dikişler alınmadı arkadaşlar. Bu cuma gelince on üç gün olacak işte. Ameliyat olalı. Cuma günü ya da perşembe günü götüreceğim bir kere. Şeyin en ağır ameliyatı bu geçirdi ya. Bacağı ampute oldu. Üstüne kısırlaştı. O onu istemiyor. Şimdi o onu istemiyor. Herkes birbirine şey trip atıyor. Herkes birbirini evden kovuyor. Hı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.